Aşağıya mı yukarıya mı? Niyazi Bey.
Çirkin ve zararlı davranışlarla mücadele edecek kadar medeni cesareti olmayan uluslar o çirkinliklerin içinde yok olmaya mahkumlar diyor Yeşilay. Haftanın anlam ve önemini belirten konuşmayı dört C sınıfından Deniz Yıldız yapacak.
Ve uyuşturucunun zararlı olduğunu bilmeyenimiz yoktur. Ama ne yazık ki insanlar yine de bilinçsiz bir şekilde bunları tüketirler. beş Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde Hilal-i Ahmar Derneği kurulmuştur. Hilal Ay, Ahdar'da yeşil anlamına gelmektedir. Hilal-i Ahmar Derneği daha sonra Yeşilay adını almıştır. Bu derneğin amacı alkollü içki, sigara ve uyuşturucunun zararlarını topluma anlatmak ve bunları içenleri vazgeçirmektir.
Sağlığını seven insan sigara içmemeli. Yüzlerine köle olup sağlığından geçmemeli. Tanrı türlü türlü nimet vermiş, mutlulukla ye iç demiş, sigara zehirliymiş, paketini açmamalı. Kendi kendine doktor, sigaradan fayda yoktur, paketini açmamalı.
İçkinin kötülüğü saymakla bitmez her an, katil bile olur da hatırlayamaz insan.
Vücuduna kesene zararı çoktur onun. Tütün ömrü kısaltır, çabucak gelir sonu.
Hazineyi eritir, cebinde para kalmaz. Kumar kötü bir illet, alışan düşer dara.
Sağlık düşmanlarından korun, her an uzak ol. Yaşamak istiyorsan kendine bul başka yol.
Kanlarını zehirleyip onları birer birer avlarım. Her çeşit kötülüğü içimde bulundururum. En büyük kötülüğü ben yapıyorum.
Onların huzurunu bozarım. En büyük kötülüğü ben yaparım. Taş benim hakkım. Benim adım uyuşturucu. Ben insanlarda bağımlılık yaparım. En çok etkimi ise gençlerde gösteririm. Onları, onları kendime bağlarım.
Evimde düzensizlik alkol yüzünden. Belimin bu yaşta, belimin bükülmesi bu yaşta, saçlarımın ağrıması ve titrek ellerim alkol yüzünden.
Çıkar duman, Temmuz'da olur harman, her gördüğüne koşma,
Bak halin olsun. Sen de ondan alacaklarken gidin başımdan. Götür lan şuradan.
Cemal Kapalı. Neresinden dönülse kârdır, değil mi? Mumcuoğlu üçüncü. Onu da buraya davet ediyoruz. Şimdi Yıldızlar'da sekiz B'den Burak üçüncü, Yunus Emre Güven. Kendilerini kutlayarak yerlerini alıyoruz. Ayrıca kulübümüzün rozetlerini de hediye ediyoruz bu dereceye giren öğrencilere. Şimdi de kompozisyon dalında dereceye giren öğrencilerin ödüllerini vermek üzere Süleyman Cenkçi Türkçe öğretmeni arkadaşımızı buraya çağırıyoruz. Arkadaşımızı buraya davet ediyoruz. Koşu organizasyonunda bize yardımcı olduğu için ona teşekkür ediyoruz ayrıca. bir A Hazal Bektaş. bir C erkeklerde bir C Oğuzhan Kezek Abdülkadir Balkaya berabere kaldı. İkisini de çağırıyoruz. Dördüncü sınıflarda kızlarda birinci dört A Tuğçe Torun, dört B Mehmet Öztürk.